Arkadaşlar merhaba, ben Aytaç Özkan. Windows Phone sekiz depolama ve senkronizasyon dersimize Isolated Storage e, örneğimizle devam ediyoruz. Main page e, X A M L'ımıza geldiğimizde e, ekranda görmüş olduğunuz bir adet text box, üç adet buton ve bir adet text block'tan oluştuğunu göreceksiniz. E, kodlama kısmına geçebiliriz. B T N kaydet'in click eventine kodlarımızı yazmadan önce using system dot io dot isolated isim uzayımızı ve using dot system dot io isim uzayımızı ekleyeceğiz. Ve e, kaydetme işlemini yapmak için ilk önce bir tane e, storage file oluşturmamız gerekiyor. Depolama dosyası oluşturmamız gerekiyor. Hemen oluşturalım. Storage get user store for application. Bir e, dosya oluşturmak, yaratmak için bir akış e, store, isolated storage file e, stream kullanmam gerekiyor. F S deyip storage create file deyip bir dosya yaratıyorum. İsmine de data dot T X T diyorum. Ardından e, text box'tan alacağım değerleri e, akışı e, data T X T içerisine atmak için bir e, stream writer oluşturuyorum. Akış nesnesi oluşturuyorum. Daha sonra içerisine akışı veriyorum. Write e, txt değer dot text deyip e, text box'taki değerlerimi yazdırıyorum dosyaya. Daha sonra işlem bittikten sonra akışı kapatıyorum. Yazma akışını kapatıyorum. Buraya daha sonra kullanacağım bir metot yazmak istiyorum. Boş alan e, göster isimli. Bunu daha sonra açıklayacağım size. Generate method. Bir tane metot oluşturduk. Aynı şekilde e, data nokta T X T dosyasının içerisine e, attığım değerleri okumaya yarayan e, bir tane e, metot oluşturmak istiyorum. İsmine de data oku diyeceğim. Hemen oluşturalım. Data okuyu Private Access Modifier'lı bir data oku geri dönüşsüz metodunu oluşturdum. Ee, isolate storage file storage isolate storage file get user store for application if e, data T X T dosyası bulunuyor mu depolama alanımda, bir onu kontrol edeyim. Storage e, exist file file exist data dot T X T. Hemen isolate e, storage file stream F S yapıp e, isolate storage'da bulunan dosyalarla işlem yapabilmek için bunu kullanıyordum. Hatırlamak gerekirse. Storage dot open file, dosyanın yolunu verelim. Data T X T. Sonra dosya modunu açalım, verelim. System I O dot file mode dot open, dosya erişimini verelim. System I O dot file access dot read. Hemen bir stream reader oluşturup okuma işlemini yapalım. F S'ye atalım stream reader'ımıza. Ee, okuduğumuz değerleri, e, data T X T'nin içerisindeki okuduğumuz değerleri T X T değere atalım. S R read to end ve sonra S R okuma reader'ımızı, stream reader'ımızı kapatalım. Eğer herhangi bir e, dosya içermiyorsa, herhangi bir data T X T'si mevcut değilse storage, isolate storage'da, else T X T değer text e, ne yazsın? String, affedersiniz, string dot empty, yani boş bıraksın, herhangi bir hataya kurban gitmeyelim. Şimdi arkadaşlar, silme işlemini bir e, yapalım. Silme işleminde aynı şekilde isolate storage file kullanacağız. E, storage yukarıdakine benzer bir kod. Storage eşittir isolate storage file get user for application Ee, Isolate Storage'da yaratılmış e, alanında, depolama alanında dosya var mı? Bu dosya bulunuyor mu? Storage bulunuyor mu? File exist içeriyor mu? Bakalım. İçeriyorsa silsin. İçermiyorsa herhangi bir şey yapmasın. Var mı? Varsa kardeşim storage delete file data dot T X T. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Isolate Storage'da e, Available Free Space ve Quota özelliğinden bahsedeceğim. Bunlar ne işe yarıyor? E, Isolate Storage üzerindeki quota özelliği e, Isolate Storage üzerindeki kullanabilir maksimum alanı etmemde yarıyor. Yani şu özellik arkadaşlar. Bir diğer özellik ise e, Available Free Space e, Isolate Storage üzerinde byte cinsinden kullanılabilir boş alanı veriyor. O da şu şekilde yazılıyor. E, available Free Space. Zaten İngilizce'den anlaşıldığı şekilde bir anlam ifade ediyor. Hemen e, bunu yazalım arkadaşlar. Isolate Storage File storage storage eşittir Isolate Storage File get user search for application deyip e, text block atmıştım e, XAML'ıma daha önce. T B boş olan T X T'sine string dot format bir format veriyorum. E, sıfır şu şekilde, bir bu şekilde olacak şekilde verelim. Hatta şunu da şöyle biraz şekilde görüksün. Buraya arkadaşlar e, available free space'i, yani e, ne demiştik? Byte cinsinden kullanılabilir boş alanı verelim. Storage dot available free space dot storage dot quota, yani maksimum depolama alanımı görmek istiyorum Isolate Storage üstündeki ve kodlamamı bitiriyorum. Gördüğünüz üzere yazacağımız kodlar bu kadar arkadaşlar. Uygulamamı debug ediyorum.
Uygulamam debug edildi. Emulator'um geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi Isolated Storage'ımıza, yaratılmış bellek alanımıza bir e, veri girmeye çalışalım. Aytaç Özkan diyelim. Lokalde bunu kaydetsin. Evet. E, aynı dediğim gibi e, ne yaptı? Bu şu anda e, Isolated Storage'da yaratılmış depolama alanında bir adet data T X T dosyası oluşturdu ve onun içerisine Aytaç Özkan yazdı. Daha sonra e, Isolated Storage'ın e, quota ve e, Available Free Space özelliğinden yararlanarak burada e, maksimum depolama alanını ve kullanılabilir e, boş alanı görebiliyorum. Şimdi arkadaşlar e, Aytaç Özkan'ı siliyorum. Okuma işlemi yapacağım çünkü. E, getir diyorum. Bakın Aytaç Özkan'ı e, Isolated Storage e, üzerinden e, data T X T'den getirdi. İçerisindeki olan yazı Aytaç Özkan'da bildiğiniz gibi. Şimdi ben bu e, Isolated Storage'da oluşturmuş olduğum data T X T'yi siliyorum. Evet, sildim. Ve şimdi data T X T'nin içerisinde bulunan e, Aytaç Özkan'ı tekrar getirmeye çalışıyorum. Bakın herhangi bir şekilde getirme işlemi yapmıyor. Neden? Çünkü Isolated Storage üzerinde oluşturulmuş e, data T X T dosyası artık yok. O yüzden getirmiyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dersimizin bu bölümü sona erdi. Devamında görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.